Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü misafirim konuğum Abdullah. Abdullah biz çok uzun zamandan beri çalışıyoruz onunla da. Abdullah da bayağı uzun zaman oldu. Yaklaşık 3 ay oldu mu Abdullah? 3,5 ay oldu değil mi belki de?
3 ay oldu hocam.
3 ay oldu. Abdullah da 42 netle başlamıştık biz Abdullah'a. Şimdi 69-70 netleri falan da gördü. Samimi olduğum, sevdiğim bir öğrencim. Ona da böyle çalışmak istedim. Apo hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın, iyi misin kardeşim?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Vallahi ben diyeyim Abdullah arkadaşlar şöyle söyleyeyim, ben kız Abdullah size tanıtayım. Abdullah ilk başta netleri zor artan öğrencilerimden bir tanesiydi. Ama sağ olsun şu konuda teşekkür ediyorum ona. Hiçbir zaman bırakmadı. Yani burada ona teşekkür ediyorum. Ben ne versem ne yapsam hallederim hocam. Tamam hocam, hiç bana bir gün olsun fazla oldu demedi. Hani o kamp programını da ona yapmıştık. 40 günlük kampı Abdullah da görmüştü, gördü, yaşadı, geçirdi. Zaten ondan sonra netlerimiz artmaya başladı. Ama ben bu konuda teşekkür ederim. Ben bugünlere geleceğimizi biliyordum. Hani çünkü sabret sabret demedik, aslında amaç da buydu. Çünkü bazen Abdullah şöyle oluyor mesela. Ben bunu geçen hatta videoda söyledim WhatsApp kanalımda. Belki izlediysen görmüşsündür. Şimdi bazı öğrenciler vardır Abdullah. Okula gittiği zaman tamam mı? Dersi dinler. Eve gelince ders çalışmaz. Bazı öğrenciler vardır. Okula gittiği zaman dersi hiç dinlemez. Sonuçta ders çalışmaz. Hani biz böyle bir şeydik. Sen tam ortadaydın böyle. Hani okula gidip yarım yamalak dinleyip eve gelip hiç çalışmayan gibiydi böyle.
Tam
Hani onu ben bildiğim için anlıyordum zaten.
evet
Ondan dolayı hani biraz zor oldu netimizin artması ama sonuçta dostum hani şu an Şubat olmuş. 70 neti görüyoruz. Yani önümüzde 5 ay gibi bir zaman var. Yani her ay 3 net bile arttırsak 90 neti göreceğiz yani. Ben sana öyle söyleyeyim dostum hani. Cidden çok iyi gidiyorsun. Abom anlat bakalım nasıl geçti bu süreç, nasıl oldu? Bir sen kendin konuş bakalım.
hocam, biraz zordu ya. Çünkü ben hocam ilk o 40 günlük kampa gelene kadar hiç neredeyse hiç artmamış netlerim.
Evet.
O 40 günlük kampta sürekli o takip ederek sizin verdiğiniz dersleri biraz arttırdım hocam.
Aynen öyle. Ama yoruluyor mu? Nasıl, sıkıntı falan var mı böyle? Bir, sana, ama mesela tatil verdin mi hiç izin?
Hocam ben çalışmaya gittiğim günlerde tatil oldu.
Ha, Dedenin yanına git. Aynen öyle yaptı değil mi sen? Aynen dur ya, geçen biri yazmış bana. Hocam demiş ben insanım demiş. Benim izne ihtiyacım var. Ne zaman izin vereceksiniz? Bir ay oldu. Ben unutuyor muyum ya izin vermeyi sizlere? Sen de öyle oldu mu hiç? Sen de hiç dedim aklından geçirdin mi? Ya bu hoca hiç izin vermiyor falan diye.
<laughs> Hocam ben bir kere şöyle bir şey oldu. Bir tane konuyu yetiştirememiştim hocam. Hocam <laughs> yetiştirdim demiştim. Sonradan size söylemiştim ama.
Aynen yok Apo, ben hani o konuda gerçekten arkadaşlar hani ben her zaman bütün öğrencilerime şunu söylüyorum. Benim haberim olsun. Ya yapsan da yapmasan da benim haberim olsun. Çünkü niye? Ben dosttan onu ekliyorum. Allah korusun çalışmadığı şey ben onu artı koyarım. Sonra hani sıkıntı olur. Hele ki bir de sana çıkacak konuysa onu üzülürüm. Ben burada Apo biliyorsun bunu sizin açınızı kapatmak için buradayım. Yani size ben en büyük katkım bence bu oluyor. Yani sürekli takip ediyorum, üzerine takip ediyorum. Hangi konuları bildiğiniz bilmediğinizi çok iyi biliyorum.
Denemelerinizi her gün atıyorsunuz. Yani attığınız sürekli atıyorsunuz. Yani ben şöyle söyleyeyim abi. İlk başta bunu söylüyordum sana. Artacağını senin gayet iyi biliyordum. Ben açık düşüncemi söyleyeyim sana Abdullah. 70 netleri ben Şubat'ın ortasında bulacağını sanıyordum. Açık söyleyeyim. Hani bundan yana hani çünkü dostlarına falan böyle baktığım zaman çünkü yani şöyle geliyor. Bazen hani istemediğin konular oluyor senin de böyle dedenin yanına falan gidiyor çalışmak gibi zorunda kaldığın bazı şeyler var. Hani hafif böyle şeyler de oluyor. Bir de nasıl diyeyim matematik problemimiz vardı bizim seninle. Matematik netimiz zor, çok zor arttı. Hani biraz o sıkıntımız vardı. O zaten o 15 gün bir matematik seninle bir kamp yaptık. Hani yoğun bir matematik kampıydı o. Hani onu da yaptıktan sonra ben inanmaya başladım. Gerçekten söylüyorum bak. Çünkü hani şöyle düşün Abdullah, hani bak çalışırsan oluyor. Bunu sen en çok bunu en iyi anlayan biri sensin. Emek verirsen, çalışırsan bu işin olacağını bence en iyi sen biliyorsun. Bu süreci arkadaşlar anlatır mısın dostum?
Evet hocam.
Hani bak şimdi seni bir sürü insan izleyecek. Belki bir sürü faydan olacak. Sen hani netlerin biraz zor arttı. Ama bir şekilde arttırdın bunu. Hani bu serüven nasıldı? Biraz arkadaşlar bahsedebilir misin?
Hocam matematik netim şöyle artmıyordu. Ben mesela hocam siz diyene kadar mesela hocam matematiğe bir saat daha iki saat daha önem ver diyene kadar ben mesela hocam bir saat çalışıyorsam onu 3 saate çıkardım hocam.
Aynen.
O yüzden netlerim artmaya başladı. Matematiğe daha çok önem verince ben tüm dersleri aynı şekilde <laughs> önem veriyordum hocam. Hepsine bir buçuk saat, iki saat. Ama matematiğe bir saat, bir buçuk saat, iki saat daha fazla çalışınca günlük. 15 günde hocam siz beni sağ olun.
Değil mi?
Matematik ağırlıklı 15 gün çalıştık hocam. O yüzden.
Aynen o ara bayağı bir matematik çalıştık ya. Ablam valla ben teşekkür ederim dostum. Ne desem tamam diyorsun ya. Hani böyle var ya bir gün de hani hiçbir öğrencim sağ olun Allah razı olsun. Ya hocam bu çok olmadı mı? Ya biz de insanız canımız çıkıyor falan gibi. Hatta geçen bir kızın yazdığını da ben attım WhatsApp'a attım. Çok güzel demiş aslında. Hani hocam ben çok çalışıyordum ama nasıl çalışmam gerektiğini bilmiyormuşum. Hangi konudan sonra hangi konu geleceğini bilmiyormuşum diye. Ben hatta onu görüntüsünü alıp WhatsApp'ta paylaştım sizlere. Çünkü dostlar hani ben şunu biliyorum bak netiniz artacak. Ben buna korkum yok. Benim korkum şu. Öğrenci moralini bozmasın. Yani bugün netin artmayabilir. Hani bu böyle çay demlemeye benziyor. Yani bilgi gerçekten öyledir bak. Zamanla oturur. Hani bilgi havada kalır, gezer, gezer, gezer. Yavaş aşağı çöker. Aynı çay gibidir bu. Hani ben öğrenci pes ediyor işte mesela. 2 hafta çalışıyor. 3 hafta hani ya biraz sabret, bir ay, bir buçuk ay bir zorla bakalım ya. Bir bekle yani bir gör bakayım yani. Ha artacak yani bu. Yani bu baksana şunu açık söyleyeyim bak. WhatsApp'ta görün ya 105 net yapan öğrencim de var benim. Yani bu kız mesela örnek vereyim 11 saat çalışıyor. 10 saat çalışıyor. Yani bu kız yapmasını kim yapsın yani? Hani bu raporları atıyorum biliyorsun atıyorsunuz. Yani beklediğim öğrencilerim de var. Ama böyle senin gibi mesela emek veren bir emeğini bir yani emek verdiğin çok iyi bizim öğrencilerim de var. Hani sizler gerçekten aslında biraz bana benziyorsunuz.
Ben de hani okul hayatı boş geçirip sonradan kafası dank edip çalışmaya başlayan ben de bir tipim yani. Hani açık söyleyeyim yani çok ha zeki miyim? Evet, hemen anlarım. O var. Ama okul hayatı boş geçti. Yani dersi dinlersem ama biliyorum, öğreneceğimi bilirim yani hani. Tabii bir de bunun sonra farkına varıyorsun. Hatta insan kendini tanır diyoruz yani böyle. Hani ben size diyorum ya kendinizi tanıyın, ona göre ders çalışın diye. Bu da zaten zamanla oluyor yani. İnsan şunu bilecek ya, ben sabah erken kalktığımda daha iyi ders çalışıyorum. Ya da ben konudan sonra soru çözdükten sonra 3 gün sonra tekrar edersem daha iyi oluyor gibi bunu düşünmen lazım. Ben öyle düşünüyorum Abdullah. Abim arkadaşlarına tavsiyen var mı, böyle diyeceğim bir şey var mı?
Hocam bir de sizin dediğiniz gibi mesela ben ilk başta şöyle hata yapıyordum hocam. Mesela hocam tabletten, telefondan neyse hocam konu şey videoyu açıp öyle anlayıp soru çözmeye çalışıyordum hocam. Siz bana diyene kadar hocam ilk başta kitaptan kendin oku, anla, ondan sonra video izlediniz ya hocam. Ondan sonra da matematik biraz daha artmaya başladı hocam.
Aynen öyle.
Çünkü ben anlıyormuşum gibi oluyordu.
Ya aynen öyle. Ya Apo bak ben de videoyu da çekiyorum, atıyorum. Hiç benden duydun mu şu videomu izle diye? Hiç dedim mi sana mesela? Yani 3 aydan beri benim öğrencimsin. Hani ben hiçbir öğrenci şunu demiyorum.
Evet hocam.
Arkadaşlar bakın, kimden iyi anlıyorsanız onu izleyin. Ben her zaman bunu söylerim. Abone sayısı 5000 olur, 10.000 olur, 1 milyon olur, önemli değil. Sen kimden iyi anlıyorsan o hocayı bulman lazım. Hani bir arkadaşın şunu diyor, ya şu hoca çok iyi anlatıyor diyor. Ya abi belki onu anlamayacaksın. Hani o belki senin hocan değildir o. Sonuçta bir sürü seçenek var. Niye birine bağlı kalıyorsunuz ki? Hani onlar da izleyin, onlara da şans verin. Adam belki güzel anlatmıştır. Hani öyle değil mi? Bak ben mesela 8 yıllık öğretmenim. Benim zamanım yoktu. Ben YouTube'a zaman video çekemiyordum. Ben 2 yılda bir video çekiyorum. Yani 1,5 yılda video çekiyorum kanalıma. Ha, ona rağmen arttı. Ama artık mesela zamanım yok. Ders videosu çok çekemiyorum mesela. Çünkü zamanım yetiştiremiyorum. Koçluk yapıyorum. Özel dersler veriyorum. Zaten yoğunum. Hani zaten ben şöyle düşünüyorum. Hani bu YouTube video çeken hocalarımız aslında çok yoğun. Yani zamanı olmayan aslında hani. Ben mesela şu an yoğun zamanım var. Ders anlatmak istiyorum. Anlatamıyorum. Editlemesi var, çekmesi var, hazırlığı var, montajı var, o su var, bu su var. Yani bir saat video çekiyorsun açık söyleyeyim 3 saat zamanın gidiyor. Hani böyle bir şey yani hani ben nasıl 3 saat oraya zaman ayırayım ki yani bu dar zamanımda.
Evet hocam.
Apo ben çok teşekkür ederim dostum katıldığın için. Vallahi çok <laughs> zaten görüş.
Ben rica ederim. Hocam, bir de şunu söylesem
Buyur tabii tabii buyur kardeşim.
hocam, bir de sizin 40 günlük kampınızda hocam ara ara tekrarlar vardı hocam. O tekrarlar sayesinde mesela hocam geriye dönük ben unuttuklarımı hemen hatırlayabiliyordum. Arkadaşlar da bence aralarda bir tekrar yapmaları lazım hocam.
Değil mi? Tekrar aynen. Zaten Abdullah, bu hafta biz sen tekrar yaptık mı bu hafta? Tekrar haftamız mıydı senin? Dört konu belli dediğimiz. Yapmadın değil mi sen onu da?
Evet hocam.
Yaptık mı?
Yaptık hocam.
Ha, aynen bak işte demek istediğim bu aslında.
Yap, başlayın, başlayın demiştiniz.
3 hafta. Aynen öyle. Aynen öyle bu hafta değil mi? Aynen hatırlıyorum Abdullah. Arkadaşlar 3 haftada bir kendinizi her zaman tekrar yapın. Benden sizlere demesi. Çalıştığınız konulara tekrar edin. Apom çok teşekkür ederim kardeşim. Beni kırmadın, katıldın. Kendine çok iyi bak. Var mı bir isteğin benden?
Hocam canınızın sağlığı sizin varsa siz söyleyin.
Allah sana canı sağ ol Apom benim. Çok teşekkür ederim dostum. Sen yayından çık Apo, ben kapatayım yayını, olur mu?
Tamam hocam.
Haydi kardeşim kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Arkadaşlar evet, Abdullah da benim 3,5 aydan beri öğrencim. Yani 3 ay oldu da daha fazlası oldu. O da güzel netler arttırdı. İnşallah daha güzeli sizin olmak üzere diyorum. Abdullah da dediği gibi arkadaşlar tekrarlarınızı mutlaka yapın. Benden sizlere demesi. Bu konuda size açık söylüyorum gençler. Ne kadar tekrar yaparsanız sizin için o kadar iyi olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Başarılar. Görüşürüz. Bay bay.